Evet arkadaşlar, şu anda bebeğini bir vatandaş iş yerimizin önünde unuttu. Atayelva efendim. Eğer ailesi bu videoyu izliyorsa gelip çocuğunu buradan alabilir efendim. Orhan Bey Meydanı, Orhan Cami yanı. Buradan gelip bebeğini alabilirler efendim. Evet. Bebeğini unutan kişi şu anda yok efendim. Bebeğini unutmuş. Bebek burada efendim. Bebeği de çekiyorum. Evet, bebek bu.
Çek bakayım bizi şöyle.
Oğlum müşteriler hep bakalım.
Bak buraya.
Kocaman çocuk mu unutulur ya? Çocuk fenomen oldu.
Çocuğunuzu başkasına verebilirler. Ablacığım. Ama başkasına verebilirler. Sen çocuğunu bulamazsın.
Tamam, komşu sahipsi sıkıntı yok.
Aynen, tamam, hadi Allah'a emanet.
Tamam, sağ olun. Teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Burada dondurma sırası vardı. Dondurma alma yerimizde. Daha sonra burada bir tane bebek arabası olduğunu fark ettik. İlk başta kasadaki e, burada bir şey almak isteyenlere sorduk sizin bebeğiniz mi diye. Daha sonra etrafımızdaki masalara falan her yere sorduk. Şurada yukarıda oturanlara. Daha sonra kimseden cevap vermeyince bizim patronumuz Levent abi e, kimin bebeği diye bağırmaya başladı. E, bebeği kaybolan var mı diye. Yaklaşık bir böyle bir beş dakika falan Levent abi full böyle bağırdı. Kim bebeği bu, bebeğini kaybeden var mı diye. Baktık hiç kimseden ses çıkmıyor. Kimsenin bebeği değil. Bebe bebek ağlamasın diye sade külah verdik. Sade külah falan yemeye başladı. Daha sonra Levent abi böyle olmaz dedi. İlk başta zabıtaya gidecektik. Daha sonra polis aradık. Ee, bir yaklaşık yirmi beş otuz dakika bebek burada kaldı. Ee, bebekle ilgilendik işte ağlamasın diye, şey yapmasın diye. Yaklaşık bir yirmi beş otuz dakika sonra da yukarıdan çevik kuvvet polisleri geldi. Tam o sırada da şuradan bebeğin ailesi geliyordu. Annesi ve dayısı vardı galiba. Dayısı vardı. Normal böyle düz yürüyerek işte bebeğimi yeğenim aldı zannettim de diyerek geldiler. Daha şaşırdık abi ilk başta. Tam da o sırada zaten çevik kuvvet polisleri geliyordu. Ee, çevik kuvvet polisleri işte kimlik kontrolü yaptılar. Daha sonra ee, soy isimlerine ana baba da uyuyor mu diye baktılar. Daha sonra baktılar uyuyor. Bebeği öyle verdik abi. Sonra da gelip şuraya oturdular. Burada daha önce benim bildiğim kadarıyla hiç böyle bir şey olmadı.